Enes'in nasıl şey yapacağız o an anlamaz mı ona kışkırtma yap?
Kanka bak şimdi normalde zaten bu yoldan çıkıyoruz Kemerburgaz'dan, tamam mı? Biz sonra
2 kamerasına yapışayım, orada zaten şaşırır bu.
Aynen.
Ondan sonra
Bu bir kışkırtmadır. O yüzden bunu çerezinizi hazırlayıp izleyin ve koltuklarınızda geriye yaslanıp rahatça izleyin. Enes'ciğim kışkırtmam demiştin.
Gençler, Bilal şu anda işiyor. <laughs> Onu çeksem ayıp olur mu acaba diye düşünüyorum da. Uzaktan.
Çekme lan.
<laughs> Bilal işiyor. Yaklaşayım bari. Çekmeden yaklaşayım ona.
İnsanlar bizde video çekmeye korkacak anasını satayım.
Aynen lan. Yemin ediyorum sana.
<laughs> Halil'den sonra Enes.
Ben bu tarafları hiç bakmadım. Ama şimdi biz vlogda hani normal gün geçiriyormuş gibi çekecektik bu videoyu normalde. Öyle düşünüyorum.
Enes masumca dedi ki vlog videosu çekelim kanka dedi.
He.
Normal kanalıma video atalım. Biz de tamam Enes çekelim kanka muhabbetinden. Şimdi Enes'in haberi yok.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu an ürpermiştir.
Ama Enes'e kışkırtma çekeceğiz.
Ürpermiş midir? Hayatın elimden aldıkları var.
<laughs>
<laughs> Oğlum bitmedi, bir saattir işiyorsun, canım sıkıldı arabada.
Fotoğraf çeksene bana bir tane.
Enes!
Enes!
Burada niye durdunuz?
Fotoğrafını çekiyorum da video çekiyorum. Fotoğrafını çekeceğim.
Fotoğraf çekin. Ben işim geldi, fotoğraf çeksin.
Ya senin şu fotoğraflarında bir bitmiyor anasını satayım ya.
Bak yukarı doğru çekeyim, sen bundan sahne alırsın abi.
Ben ikinizi çekeyim mi?
Tamam.
Hepimiz çekilelim.
Aynen. Tek tek çekilelim.
Hepimiz çekilelim. Sen ver.
Tutan anneler yaz yaz.
Sen niye çekiyorsun abi?
Ver bana.
Lades. Ha, Lades'ten çıktın, tamam.
Lades'ten çıktık oğlum.
Dur.
<laughs> Evet, selfie alıyoruz ha.
Aynen.
Hadi bakayım.
Evet.
Tamam, sahne al.
Anı. Evet.
Hi guys bro.
Güzel.
Enes bir hi guys bro diye girsene.
Hi guys bro.
<laughs>
Ne yapalım? Tek tek çekilelim o zaman fotoğraf. Şu demin Hankut'un gösterdiği gibi çekilelim işte.
Ben sevmiyorum fotoğraf çekmeyi. Siz çekin ya.
Oğlum sen bir tane güzel fotoğrafın olsun lan.
Oğlum sevmiyorum çekilmeyi ya.
Instagram'daki Enes'in fotoğrafları.
<laughs>
Aynen.
Ama sevmiyorum oğlum,
Hadi çekilin.
Tamam.
çekin. Ben çekeyim hatta size.
Sen çekme kardeşim.
Sen çekme. Bilal gelsene oğlum.
Siz tek çekin.
Tamam. Dur, biraz geri gel.
Biraz daha geri gel.
Aha! Aha! Hayda! Ne oldu be?
Bir şey söyle sen.
Ne oldu be?
Bir saniye soru sormak yok. Bir saniye. Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey işemiştim ben.
Bir şey söyleyeceğim. Aha haydi aman.
Lan abi ne
Oğlum ipleri getir.
Hayır, yapmıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Fatih. Sen bugün gerçekten vlog çekeceğini mi zannettin?
Hayır abi beni buraya
Ha?
Fatih arabanın anahtarını ver.
değdirme. Oğlum
Arabanın anahtarını ver.
Sen sadece böyle.
iğrenç bir şey, değdirme beni buraya.
Dur dur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Fatih arabanın anahtarını ver. Arabanın anahtarını ver.
Oğlum iğrenç bir
Dur
Fatih
şey, değdirme beni
dur.
arabanın
Bir şey olmaz, bir şey
buraya.
anahtarını ver.
olmaz. Ha.
Arabanın anahtarını, kapıyı aç.
Arabanın anahtarı kimde?
Kapıyı aç. Tutun oğlum adamı.
Dur şunu tut.
Benim babam polis, tamam mı?
Tamam.
Söylerim, derim ki beni bunlar tamam
Şimdi ara.
Hadi
Tamam ara.
ver
babanı ara.
Ara.
telefonu, ver telefonu.
Sen verin telefonu şu.
Onur.
Hey Siri babama.
Aha. Babasını arıyor.
Hey Siri babam ara.
Bir şey diyeceğim. Enes bunun kaydından nasıl çıkıyorsun kanka?
Kırmızıya bas.
<laughs> Oğlum sen niye bu kadar sakinsin? <laughs>
Tamam. Şimdi ara.
Beni bunlar tamam ver.
Hadi babanı ara.
Tamam ara.
Hayır saatimi, hayır o saat Polonya'dan geldi ama.
Bir dakika. Bir saniye.
Ne o?
Birisi şu saati
O saat Polonya'dan.
Hangisi?
çıkartabilir mi?
O saati
Polonya'da.
Ama bir dakika.
Polonya'dan aldı.
Tamam, Polonya'dan
Hayır.
Bir dakika dur dur.
sana.
Hayır. Hayır o saat anısı var.
Bir dakika abi ya, neyin anısı var?
O saati
Ben takacağım.
Neyin?
Ben takacağım. Ben takacağım.
büyük dedem aldı.
Ben takacağım.
Ay yalan söyleme.
Çıkar. Hayır.
Tamam çıkarım.
Vallahi Polonya'dan aldı.
Normal çıkaralım.
Vallahi Polonya'dan aldı.
Normal çıkaralım. Kardeşim.
Atakan çıkar.
Dur, sakin.
Ama bir şey yapma saatime.
Yok,
Öyle bir şey yok.
Bak saatime bir şey yapma.
saatine bir şey yapmıyor.
Dereye atsana dereye.
Dereye atsana. Dereye atsana saati.
Dereye at.
Hayır hayır hayır, hayır sakın yapma.
Dereye at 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 at. At gitsin.
Sakın yapma. Sakın yapma abi. Tamam senin olsun.
Tamam.
Senin olsun, dereye atma.
Bir saniye ipi ver abi.
Bu saati bana hediye ediyor musun yoksa seni affetmeyelim mi?
Senin olsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam benim oldu, seni de affetmeyeceğiz.
<laughs>
Gerçekten hiç gerilmedim mi?
Gerilmedim.
Hiç. Birazdan gerileceksin ama biliyor musun?
Hayır gerilmeyeceğim. Ama şeyler basıyor.
Sen şey zannediyorsun değil mi? Hani böyle sana yumurta atacağız falan filan. Değil mi?
<laughs> Ya bir şey diyeceğim.
Atalım sana birazdan.
Oğlum Enes bir şey diyeceğim.
Canını yakma sakın ha kanka.
Niye bu kadar sakinsin?
Birazdan o kadar sakin kalamayacak ama.
Benim canım acımıyor.
Bak hep sakin kal ya.
<laughs> Falan.
Ne güzel.
Ya ayağım bağlıyor. Ayağım bağlama.
Tut tut.
Ayağını bağla, ayağını.
Koldan al.
Ayağını ayağını.
Ayağım bağlama.
Biraz. Buradan al buradan. Biraz daha dipten al kanka.
Tamam.
Oğlum tutsana ayaklarını adam.
Yardım etmedi.
Tut.
Hayır ayaklarımı bağlayamazsın. Ayağımı bağlayamazsın.
Bantla hızlı bantla hızlı. Bantla bantla bantla.
Hayır kıllar geliyor.
Açılmaz ki. <laughs> Enes.
Şu an çok gergin ama hiç belli etmiyor. Değil mi? Değil mi?
Ne?
Tamam çekeceğiz.
Kanka ama öyle oluyor ya bu.
Başka video çekeceğiz zaten. Acı biber challenge bu, sadece
<laughs> Bir şey diyeceğim,
Polonya
haberi yok.
şey versene, çakmak versene.
gidelim.
Çakmak var mı arkadaşlar?
Çakmak var mı abi? Gel Atakan. Gel Atakan. Gel Bilal.
Tamam hadi gel guys bro.
Tut tut sen tut Bilal.
Oğlum bu <laughs>
Yo Bilal öyle yap.
Dur dur.
saçımı sıkma ama.
Saçını sıkmayın.
Aha, sıkmayın.
Sen nasıl açılsın lan?
Aa ateş! Yok.
Teşekkür ederim. Beğenmene sevindim. <laughs> Evet.
Anlayacak.
Kanala abone olanlara Enes'in saatini
İçinde şey var.
Ay.
hediye ediyorum.
Tamam.
Ciddiyim bu arada.
Arkadaşlar bir dakika. Açılışı yapıyorum ben. Arkadaşlar bugün kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Dur hadi gel. Hadi hep bir, 3, 1, 1, 2, 3.
Yap hadi. 2.
Gel bro.
Arkadaşlar bugün Enes Batur'a kışkırtma çekiyoruz. Enes ndng Enes Batur kanalına hoş geldiniz. Bu videoyu likelamayanlar aynı zulmü çeksinler inşallah.
Kafamı kaldırmayacağım.
Hadi bakalım.
Dur. Bizim kanala abone olmalarını <laughs> bu konumuzu.
Söylersen belki seni affedebiliriz.
Abone olun.
Tamam, devam edelim.
Tamam, devam et.
<laughs> Hayır, abone olmayın.
Telefonunu alsana kanka. Telefonunu da al da.
Hayır, telefonum arabada, arabada telefonum arabada.
Nerede bu oğlum? Bir şey olur. Bir şey olur, bir şey olur.
Araba.
Burada burada.
Orada sen al telefonu.
Hayır, arabada, arabada.
Sen bir
Burada.
Arabada, hayır, arabada.
kurtulmaya çalışsana bir.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Evet.
Dur dur bir dakika getireceğim.
Şunun parmağını tutsana, parmağını. Şunun parmağını tutsana.
Açmak için dokun.
Başa şey yazsana. Bir dakika dur dur.
Eee!
Bir dakika bir dakika. Başa şey yaz kanka.
Oğlum sevgili elimizde.
Başa hayır hayır. Başa şey yaz.
Hayır oğlum, sol elimden nasıl açıldı?
Ayrılmak istiyorum yazsana.
Sol elimden nasıl açıldı?
Dur dur.
Sağ elimden açılıyor.
Başak'a şey yaz. Başak senden
Ayrılmak istiyorum.
Hayır yazma, yazma,
ayrılmak istiyorum yaz.
Yazayım
Ayrılmak istiyorum.
yazma.
mı?
Yaz yaz.
Yazma.
Yazayım mı?
Yazma.
Yaz yaz yaz.
Yazıyorum.
İnanmaz ki, inanmaz ki.
Nasıl inanmaz?
İnanmaz ki.
Bak göreceksin sen şimdi.
Dur dur Allah aşkına bir versene.
Oğlum
Başak senden ayrılmak istiyorum diyeceksin.
Hayır demeyeceğim, demeyeceğim.
De. Tamam şu şeyi getirsene.
Enes bak çok kötü şeyler bak, seni bu affetmeyeceğimiz bak.
Poşetleri getir abi.
Bunları yaparsan gerçekten çekmeyeceğiz.
İnanmaz ki, inanmaz ki.
Bir tane yumurta
İnanmaz, ayrılmak istiyorum, inanmaz.
He?
versene bana, bir tane.
İnanmaz ki.
Tamam dur Fatih elini çeksene.
Tamam.
Ayrılmak istiyorum.
Dur bir daha söyle.
Hayır normal gerçekçi söyle.
Dur dur normal.
Hayır söylemiyorum.
Söyle.
<laughs> Ya sen yanımda
Fatih.
Tamam ver şunu ver.
Söyle bir gerçek normal bir söyle.
beni elim kolum bağlı Allah aşkına niye inansın?
Enes bak saçını sıfıra vururuz.
<laughs> Tamam.
Yemin ederim ha.
Ayrılmak istiyorum.
Gerçekten.
Başak senden ayrılmak istiyorum.
bir dakika.
Ayrılmak istiyorum.
De ki sen benden daha iyi layıksın.
Ne diyeyim?
Sen benden daha iyi layıksın.
<laughs>
Başak senden ayrılmak istiyorum de.
Başak, senden ayrılmak istiyorum.
Heh.
Beni bir daha arama.
Tamam ben bunu şimdi
Tamam şimdi başa at onu.
Yine inanmaz ki. Oğlum ellerim kollarım bağlanmış.
Bir saniye bir saniye.
Instagram story'e girsene.
Bir
<laughs>
Instagram story'e gir,
saniye bir saniye.
Ne attın içime?
Instagram story'e.
İçime.
Bir şey atmıyorum.
<laughs> Yumurta atıyor. Abi başka tişörtüm yok,
Bir dakika dur.
Başak'a atıyorum bak
yapmayın.
Nasıl yok?
bak bak.
Yok vallahi yok.
Ben sana alırım şimdi bir tane.
<laughs> Yapma, tişörtüm yok.
Başka alırım ben.
Tişörtüm yok. <laughs> Oğlum yumurta içimde karışıyorsun.
Ver ver. Melemen yapıyoruz, daha ne istiyorsun?
Aa.
Dur bekle bir tane de şuradan atayım mı?
Bak bak bak.
Yapsana.
Abi bak bak bak.
Kime attın?
Kime attın?
Bak şimdi.
Başak, senden ayrılmak istiyorum.
Başak'a yolladım.
<laughs> Sen dur dur.
<laughs>
Ay pardon. Yanlış
Aa oğlum.
Sırtına yap, sırtına, sırtına yap. Bir daha sırtına yap, sırtına.
Sırtına atıyorum zaten şunu. Bir saniye şunu.
La sırtına yap, sırtına. La
Pardon özür dilerim, kayıyor,
Hayır.
sırtına yap, sırtına yap.
elimden kayıyor. Elimden kayıyor.
Hayır beni. <laughs>
Dur dur elimden kayıyor dur. Birazcık karıştırmamız gerekiyor bizim.
Oğlum kaç tane yumurta aldınız?
Dur dur.
Evet, çok iyi.
Tamam Başak'a yolladık bunu.
Tamam, tamam, yumurta yeterli.
Kırılmıyor ki, niye kırılıyor?
Evet. Dur biraz da ben kırabilir miyim ya?
Evet, şimdi
Allah.
Üşüdüm ya.
Dur elimi bir sileyim
ne yaptın?
Üşüdüm.
ya. Üşüdün mü? Nasıl üşüdün?
Lan üstüme silme.
Ben nereye sileceğim başka? <laughs> Silecek yer yok.
<laughs>
Lan üstüme silme diye. Bir kurtulmaya çalışsana sen.
Gel.
Niye kurtulmuyorsun?
Kurtulamam ki.
Niye? Aç kaç bakayım.
Tamam, oraya alalım.
Evet bu arada tekrar bir hatırlatma. Kanala abone olan arkadaşlara Enes'in saatini hediye ediyorum. Ne diyorsun Enes?
Abi tutsana şuradan.
Ne diyorsun?
Sal beni. <laughs> Oğlum acıyor yalnız ya.
Enes bir şey olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Sen niye bu kadar sakinsin ya?
Ne yapacaksınız bana?
Gerçekten sinirlerim bozuldu ya.
Ne o? Göremiyorum. Ne o?
Sen gerçekten gerinmedin mi?
Göremedim.
Hiç mi?
<laughs> Ya.
Hiç mi? Hiç mi gerinmedin?
Ne getirdin?
Abi.
Evet. Yüzüne de yapın. Yüzüne de yapın.
Yüzüme nereye yapacağız?
Abi Bunda bir şey yok ki.
Artık sakin kalabileceğini düşünmüyorum.
Nasıl yok?
Yok ki.
Yüzünde de kıl var ya, oraya da yapalım.
Yok, tıraş oldu.
Nasıl oldu?
Bu nasıl oluyor?
Oğlum kaşlarını yapalım o zaman.
Hayır yapma.
Bu nasıl oluyor?
Lan oğlum niye yapmıyor, manyak mısın?
Yapma bak, uyurken kaşlarına bant yapıştırırım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Bu nasıl
Vallahi yemin ederim
Hiçbir şey yapamazsın.
oluyor?
yapıştırırım.
Bu nasıl oluyor ya?
Onur talimatı oku bakayım şunun arkasındaki talimat.
Seni bundan sonra sana bundan sonra güvenmeyeceğim.
Geçen bunu yanlış yaptık biz. Vallahi yapıştırırım.
Yok dur kaşına.
Gece öyle bir yerim ki bak herkese yemek alırım.
Kaşına dur dur dur.
Ay hayatımda yapmadım ben böyle bir şey. Vallahi hayatımda yapmadım ya.
Doğru diyorsun. Ne kuru ya?
Ha.
Bir şey söyleyeceğim, biraz acıyabilir. O zaman son şansın.
Oğlum yeter yeter.
Dur kanka dur.
Yeter hayır.
Dur şey.
Hayır hayır hayır.
Enes! Ben sinirleniyorum ama!
Kaşına yapış. Şunu kaşına yapıştırsana ya.
<laughs> Ben sinirlenmek istemiyorum. Ben sinirlenmek istemiyorum.
Kaşına yapıştır.
<laughs>
Yavaş yavaş sinirleniyor bak.
Aynen aynen.
Allah! Eline girdi.
Eline eline.
Onu tutsana oğlum.
Oğlum tutsana şunu.
Tut! Lan ne kim dedi bırak diye. Tut! Allah!
Ayağını tut.
Saldırıyor, vurmaya bak.
Ayağını tut.
Hayır hayır hayır.
Ver adım bandını.
Lan kaç tane var?
Kanka bu durumlar nasıl durumlar sence abi? Güzel değil mi? Baksana bak bak zıplıyor.
Hayır bırak.
Dur dur yavaş çekin oğlum, ne yapıyorsun?
Oğlum yapma yapma.
Lan oğlum öyle yapma manyak.
Sapık mısın sen, yapma.
Acele etme. Dur çekilecek bunlar, mecbur çekilecek.
Çek çekmeyecek. Ben yavaş yavaş çıkarım onu.
Nasıl çekilmiş?
Hayır hayır. Hayır yapma yapma.
Tutsana oğlum.
Sakin ol, çeksin, çeksin hemen.
Dur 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 dur. Dur.
Sakin. Lan bu şekilde ben nasıl gideceğim dışarı? Nasıl gideceğim dışarı?
<laughs> Nereye gideceksin?
Lan bacağımda iz var amına koyayım.
Dur dur öyle bir şey yok.
Çektim. Amına koyayım.
Dur şunlar biraz ısınsın. Daha yok mu ada bandı ya?
Lan yapıştırma.
Öf. Kaşlarına da yapıştıracağız ha.
Bırakın beni.
Özür dile bizden.
Bırakın beni.
Kışkırıyorum de.
Kışkırmıyorum.
Kışkırıyorum de.
Ya ben pembe pembe üstüme şey yapıştı ya.
Kışkırıyorum de.
Bunu kim silecek bunu?
Ne?
Dur bir dakika.
Aa!
Ayakkabımı atmayın mı?
Ayakkabıyı atma.
Hayır hayır hayır, ayakkabı yapma.
<laughs> Kanka ayakkabıyı atma, manyak mısın? Vay.
Hayır yapma yapma yapma.
Peki. Karşı saldırı. Kışkırmıyor galiba.
Yapma yapma.
Şu an kızdım işte ben.
Karşı saldırı.
Şu
Kışkırmıyor galiba.
Savaş.
an ben çok kızdım.
Ulan
Benim üstüm başım battı şu an.
Şu an ben acayip kızdım.
Ne yapacağım?
sen karşı saldırı nasıl yaparsın oğlum bize?
Ver ver ben halledeyim.
Benim canımı çok sıktın sen az önce.
Ananı acı çekmiyor mantık yeter.
Nasıl acı çekmiyorsun?
Çekmiyorum acı acı.
Çekeceksin.
Dokunma bana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hiçbir şey yapmıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu çok uzadı ya.
<laughs> Bence de ya.
Ben şu dereye inip bir elimi yüzümü yıkayacağım bir saniye.
Altın vuruşa ne zaman?
Ben de elimi.
Altın vuruşa ne zaman geçiyoruz? Ne olur ver ya. Bıçak bıçak ver ya. Kesecek bir şey ver ya. Ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım bak. Kes şunu. Her şeyi yaparım sana.
Kanal iste kanal.
Kanalı sana veririm. <laughs> İkinci kanalımı sana veririm. Lütfen. Bırak kamerayı da kes şunu lütfen. Allah aşkına kes şunu ya. Ne çekiyorsun, çekmesene, kes şunu ya.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz kendi videomuzda
Sakın.
Aha!
bir dakika.
Oğlum kaçıyor lan kaç.
Aa!
Dur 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 dur.
Tut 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 tut.
Ben tutmam, ben tutmam.
Tut tut.
Hadi yatır yere yatır.
Yaklaşma. Dur dur dur.
Hayır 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 hayır.
Oğlum tutsanıza, yardımcı olsanıza.
Hayır düşme. Hayır ya bırak.
Tutsana oğlum.
La tutun tutun.
Düşersin bak, düşersin.
Ya elinden tutuştum şu an.
Aha.
Ya tut git.
Tamam.
Atakan bir anda girsene.
Abi ne?
Tekme atarım yapma.
Arkadan gel, arkadan.
Gel buraya gel. Hayır ne olur.
Arkadan.
Nerede bant?
Ne oldu?
Böyle bir şey yapma.
Ucundan bir kışkırmayın.
Hayır sakın yapma.
Hayır gir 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 gir.
Ucundan bir tutam.
Dur ucundan bir
Hayır ucundan kes.
Ucundan bir tutam.
tutam al. Ucundan bir tutam al.
Ne ucu ya?
Yapmıyor.
Tamam ucundan bir tutam al.
La bas bas.
Ucundan bir tutam. Gir.
La ucundan bir tutam al.
Gir.
La bas.
Gir.
Ucundan bir hepsi gidecek. La ucundan bir tutam alacak.
La bas bas. Hayır.
Hepsi gider. Kımıldama.
Bas. Enes Batur. Enes Batur. Enes Batur. Çılgın çocuk.
Atakan nereden girdin?
Oğlum nasıl nereden girdin?
Oğlum yanlış girdin.
Nasıl yani?
Yapma yapma.
La ucundan kestim ya.
Yapma yapma.
Biraz daha kes oğlum, bu böyle
Yapma
Lan ucundan kestim ama.
olmaz.
lütfen yapma.
Tamam azıcık daha
Yapma.
Tamam ucundan.
ucundan kes.
Yapma.
Aha ucundan işte bak.
Oğlum çok girdin çok.
Ya yapma yapma.
Allah bir dakika.
Ya lütfen yapma.
Dikkat edin.
Daha çok gitti. 3 ay video çekemeyecek çocuk gitti ya.
Allah! Ya biz seni aradık.
Oğlum Başak benimle ayrılacak.
Yok yok ayrılmaz.
Ayrılmaz, ayrılmaz.
Vallahi ayrılacak ya.
Yok.
Başak, Başak kusura bakma ya.
Başak seni
Ya lütfen yapma.
Vallahi özür dileriz.
ben buna inandım.
Şişem yakıştı ha.
Oo, bayağı Enes Batur oldu lan.
Yanlardan girme, yanlardan girme.
Arkaları bırak kanka, arkaları bırak.
Müdür yaparız, müdür yaparız.
Lütfen yapma, lütfen yapma. Ne olur ya.
Arkaları bırak.
Enes.
Ne olur yapma ya.
Kanka.
<laughs>
<laughs> Enes efsane oldun kanka.
Tamam bırak böyle bırak.
Efsane oldun.
Ne olur yapma, ne olur yapma.
Efsane oldun.
<laughs> Oğlum çok kötü oldu
Allah'ını seviyorsan yapma ya.
Kanka çok iyi lan.
lan. Yeter yeter bu kadar.
Allah'ını seviyorsan yapma ya.
Bak şimdi az bir Enes seni mutlu edebilir miyim be? Bak şimdi ben de saçım böyleydi.
Etme ya.
Bana bakın bir. Saçım yemin ederim bir ayda böyle uzadı. Seninki de uzayacak.
Bir ay kadar.
Bence üzülme.
Bence yakıştı ya.
Bence hiç kalkmadan.
Oğlum çok iyi olmadı mı? Kel olana benzedi lan.
Oğlum çok iyi oldun lan.
Tamam kanka.
Oğlum bir şey.
Aa saçım ya. <laughs> Ya oğlum ya.
Ay.
Tamam tamam.
Ya yapma da bu ne arkası.
La hepsini alayım artık. <laughs> Hepsini alayım.
Ayağa kalk.
Arkadaşlar.
Dur dur çirkin bir görüntü olmasın.
Ya oğlum
Dur dur o kadar kalsın arkası.
Öyle mi?
ya oğlum yapma yapma.
Aynen arkası kalsın, öyle kötü olmaz.
<laughs>
Bayağı iyi oldu lan.
Tamam kaldır kafanı.
Lütfen
Tamam
Kaldır kanka.
ya.
kaldır kaldır.
Kaldır kafanı.
Kaldır kafanı.
Kafam üşüyor.
Yok bir şey söyleyeyim mi gerçekten?
Oğlum çok çirkin oldum. Çok çirkin
Enes.
Çok güzel oldu Enes, yemin ederim bak.
oldum. Çok çirkin oldum.
Kalk bir. Kalk bir ayağa.
Ya dünyanın en çirkin insanı oldum şu anda.
Yok yok. Kalk da toparlayalım toparlayalım.
Neyi toparlıyorum? Neyi toparlıyorum?
Saçlarını bir toprakta ben atabilir miyim ya?
Oraları da halledelim de. Hemen al hemen al şu arkalarını falan. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel oldu.
Oğlum efsane oldu ya.
Şimdi sana kendini göstereceğim, ben ilk tepkini almak istiyorum. Hadi. 1, 2.
Hayır bakmak istemiyorum.
Dur Fatih.
Bakmak istemiyorum.
Tamam ben temizliyorum bak.
Bakmak istemiyorum abi. Bakmayacağım.
Buradasın. Buradasın.
Bakmayacağım. Bakmayacağım.
Gerçekten çok güzel oldu ya.
Buradasın.
Bak oğlum bak.
Allah belanı versin.
Bak elini çek Fatih.
Oğlum Enes bak sana kötü görünüyor ama yemin ederim yakıştı.
La elini çek, göremiyor kendini, göremiyor.
Allah belanı
Yakıştı yakıştı.
Lan yakıştı lan.
versin.
Yakıştı oğlum yakıştı lan.
Bence de çok iyi oldu.
Oğlum vallahi yakıştı lan.
Vallahi yakıştı lan.
Hayır hayır.
Şunu tut şunu.
Daha kesme kesme daha ne?
Toparlıyorum, toparlıyorum.
Neyi toparlıyorsun?
Toparlıyorum, toparlıyorum. Kaşına girme.
Ya çekme çekme.
Kaşına girme.
Kaşımı sakın ya.
Yok yok kaşına girme.
Yemin ediyorum.
Oğlum gir gir kaşına da gir.
Vallahi yok yok kaşına girme.
Size saldırırım abi, saldırırım size.
Kaşına girme.
Hayır yapma bak. Yine sana fırlatırım. Sana fırlat.
Tamam ben gidiyorum ben gidiyorum.
Bırak bırak.
Onur'a bak bembeyaz giyinmiş.
Tamam dur dur.
Video çekmeye geliyoruz bembeyaz giyinmiş.
Bak atarsan hem Bilal'i vururum hem seni vururum hem Atakan'ı vururum. 4 tane var.
Adam bana Enes Batur, YouTube budur, Enes Batur, çılgın çocuk, Enes Batur, vursana beni, vursana beni.
Hadi vursana vursana vursana.
Enes Batur, Enes.
Atakan vuruldu.
Vallahi
Yok yok, elinden at, yok yok.
Bana vallahi keseceğim.
Hayır elime değil. Kes kes bunu. Onunla kesme, tehlike. Tamam bana ver onu, ben keserim. O çalışmıyor. Diğerini ver.
at onu at.
Ver bana. Bana ver.
O kes. Nasıl kesmiyor?
Ha şimdi.
Bir videonun daha Enes Batur stiliyle.
Ne var?
Dur dur, kapanış yapalım hadi.
Ya ben sinirlenmedim zaten.
Oğlum adam videonun başından beri
Bir şey diyeceğim, o kadar gerildim ki sinirlenmiyor ya.
La uzar, benimki bir ayda uzadı. Bak benim kel halimi hatırlıyor musun?
Tamam uzar uzar. Ya çekme yakından, çekme uzar.
Bir şey diyeceğim, benim kel halimi hatırlıyor musun?
<laughs> Evet.
Benim kel halimi hatırlıyor musun? Bir ay sonra bu hale geldim işte.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet tamam olur o işte, düzelir.
Normalde kışkırtmanın içinde bu yoktu. Neden yaptık biliyor musun?
Neden?
Biz bir tane hani şey çekmiştik, video çekmiştik.
Evet.
Seni aramıştık.
Evet.
Şimdi sen kendi kanalında 1 milyon like olursa saçımızı vuracağız diye bizi arattın mı?
Evet.
Biz evet dedik mi?
Evet.
Orada demiştik ki böyle böyle olursa sen de keseceksin.
He.
Kesmemiştin hani. 2 milyon abone olursak saçını 3'e vuracak mısın?
2 milyon 200 bin olursa vuracağım.
2 milyon.
2 milyon 200 bin.
2 milyon 100 bin dedi Atakan.
Tamam 2 milyon 100 bin hadi.
Tamam.
Tamam.
İyi iş olmaz bana, video çekeceğim. Abonelikten çıkın.
<laughs> Kendine iyi bak. Bay bay.
Hadi bay bay.
Biz de kestik.
Ama benim iddiam olmadı ki.
Eğer bir daha bizle iddiaya girerseniz. Hadi kapat. Şın diye kel kapandı kapat.
Niye kapatayım amına koyayım?
Bundan sonra kel ndng Enes Batur diye gir. <laughs> Akşam yemek yemeye gelemezsin böyle bir şekilde.
Ha?
Gelirim.
Gelemezsin.
Yok yok,
Almayız.
Oğlum o yemeğe geleceğim.
seni almayız.
Her şeyi söyleyeceğim menüdeki.
Hadi bakalım akşam öyle bir yemek yemeye gelemezsin.
Hayır hayır çekme.
<laughs> Çektim bile.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Enes sen buradasın.
Ha bak. Atakan <laughs> Bilal pek bir şey yapmadı. Ama onda.
Gel bari doğru düzgün arabayla götürelim seni.
Ha arabayla götür. Arabaya bineceğim.
Oğlum ben böyle almam arabaya seni. Ben böyle arabayı almam. Senin kamerayı çağıralım.
Al lan ben sana tişörtümü verdim.
Senin kamerayı çağıralım.
Çıkar ben buna.